Ben Göktuğ. Bugün Only Up oynuyoruz ama benim daha laptopum falan olmadığı için mobil oynuyoruz arkadaşlar. Ee, daha çok Only Up'ın gelmesini istiyorsanız like atmayı ve beğeni ise like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar e, otuz abonede yüzümü gösteriyorum. Düşürdüm bakın. Son. elli idi otuz. Başka da düşürmem. Arkadaşlar bu arada yirmi abone olduk. Çok teşekkürler. yirmi abone olduk. Yani son on veya dokuz abone falan kaldı arkadaşlar. Hayır. Hadi arkadaşlar ya yaparız. Evet. Arkadaşlar ben bir iki tur oynamıştım video çekmeden önce. Burada bir trampo, trambolin buldum burada. Bayağı büyük hoca çıkartıyor bir şey. Kafamız kırıldı. Neyse arkadaşlar. Hop. Trambolin. Oha. Hayır. Çok gittik arkadaşlar. Neredeyse düşüyorduk. Neyse devam edelim. Hop. Hadi. Yes. Tutmadım mı? Tut. Aa. Ay. Ay. Arkadaşlar şu an kalbim çok kötü. Gümbür gümbür atıyor. Of. Hop şuradan da çıkalım. Hop. Arkadaşlar bu arada oyunu buraya yavaşlatabiliyoruz. İşte arkadaşlar oyunu buraya yavaşlatabiliyoruz. O yüzden güzel. Arkadaşlar ben bir iki tur oynadığım için bunları birazcık biliyorum. O yüzden. Hop. Burada da trambolin var. Arkadaşlar neyse yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi buradan atlayalım. Nereye gidiyoruz? Aha hadi şuraya çıksak hadi. Yes çıktık. Çıktık arkadaşlar. Burada çok dikkat, dikkatli olmamız gerek. Çok ince. Hop. Tabut. Tabutu görünce niye, niye aklıma meyve meyveler kötü kötü var ya ne? O şarkı. Meyveler kötü kötü. Neyse. Arkadaşlar ben az önce içeride oyun oynuyordum. Yani burada. Ee, işte bu oyunu oynuyordum yine. Aklıma niyeyse o tabutu görünce Merve'ler şarkısı geldi. Aklımdan rastgele bir tane e, şarkı uydurdum. Söyleyeyim mi? Merve'ler kötü kötü, hamsiler iyi <laughs> iyi. Çok saçma ama bilmiyorum.
Yani komik. Komik, bayağı bir komik. Hop. Ev var, ters ev. Pa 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 pa. İşte buralara kadar gelememiştim. Buradan nereye gideceğiz? Aşağı mı? Hop. Buraları hiç görmedim mesela, hiç bilmiyorum. Buradan buraya çıkalım. Gardırop. Aa, arkadaşlar hayır. Ya nasıl değdi ya? Nereye? <laughs> Ben nerede durdum? Arkadaşlar bakın. Tam da tam da e, şey söyleyecektim. Bayağı bir gittik diyecektim. O sırada düştüm. Benim sıvat. Risk aldım. Hop. Neyse arkadaşlar, umarım çok sinir bozucu bir şey oyun. Ama yükledim oraya, gördüm. Gördüm, yükledim. Sinirimin bozulacağını biliyorum ama oynuyorum neyse. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada e, ben bunu şey yapamayabilirim. Bölüm bölüm. Çünkü oyunu kaydedemiyoruz. Orada bir şey var. Ya da kaydediyor. Nereye tıkladım? Ben az önce duvarın içinden mi gittim? Arkadaşlar sanırım oyunu kaydedemiyoruz. Sanırım. Ama benim bildiğime göre kaydedemiyoruz. Kaydedemiyoruz işte. Hadi şuraya çıkabilir miyim? Ee, geri gitmek zorundayım. Maalesef. Hop. Arkadaşlar Minecraft'ın gelmesini istiyor musunuz? Ee, eğer bu video on like gelirse Minecraft videosu gelir. Ya da yorumda da yorumlarda belirtebilirsiniz. Minecraft videosu istiyoruz diye. Yani. Orada da diyebilirsiniz. Hop. Arkadaşlar. Burada bayağı bir düşme riskim var ama ben koşuyorum. Çünkü Minecraft'tan falan iyi oynuyorum buraya. Parkur oynar, oynuyorum. Parkur demişken arkadaşlar Minecraft'taki bir tane parkur vardı ya hani. Bölüm üçe kadar gelmiştik. Bölüm dört olmamıştı. İşte onun bölüm dördünün gelmesini istiyor musunuz? Eğer bu video on like gelirse o bölüm dördün şeyini çekeceğim. Hayır. Bölüm dördü çekeceğim.
Evet. Allah'tan o kadar düşmedik arkadaşlar. Yani yine evdeyiz. Hop. Ev, ev, ev. Ev ve ev. Ya of. Şuraya tutunayım en azından. Arkadaşlar ben bir şuradaki e, evin oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar buraya kadar geldim. E, iki saat uğraşmış olabilirim. İki videosu duruyor çünkü. Neyse hemen devam edelim. Banyo, klozet, tuvalet. Umarım bir daha düşmem. Hadi yes. T V. Hayır. Yatak. Merdiven. Hop. Allah'tan oyunda e, tutunabiliyoruz. Tutunamasak ben sonra kadar zaten bu oyunu silmiştim. Evet. Şuraya tutunabilir miyiz? Hop. Hadi kısa yoldan hemen olmuyor. O zaman buradan gidelim. Olmuyorsa buradan gideriz nasıl olsa. Hop, yatak bu. Sanırım. Ters eve geldik arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Tutun. Hayır. Nereye düştüm ben? Yine. Öf. Öf. F B I var burada. Ne yapıyorsunuz? F B I. Dans ediyorlar. Hadi bir şey dans edelim. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ev var burada. Eve girdim hiçbir şey. Aha merdiven. Çıkalım belki e, portal vardır bir sene sonrasında. Kafamdaki hayaller ve gerçekler hiçbir şey ol- olmuyor. Ya boşu boşuna zaman kaybettim. Hop. Arkadaşlar e, bir saniye bekleyin. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tamam, devam edelim.
Hop. Burada bir yer varmış. Aa, şurada boru var. Boruya hop. Aha. Aa, hayır. Düştüm yine. Arkadaşlar yirmi like gelirse de bu Only Up'un ikincisini çekerim de ne olur gelmesin. Çok sinir oldum. Hayır. Arkadaşlar bence burada video bitirelim. Çünkü ben birazdan krize gireceğim. Ne olur yirmi like gelmesin. İkincisini çekmek istemiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.